Her yerde çıkıyor.
Tiroid bezi boynumuzun ön yüzünde yer alan kelebek e, kanadı şeklinde bir yumuşak e, doku bezidir. Bir hormon salgılayan bezdir. Tiroid nodülleri ise e, tiroid bezi içerisinde gelişen yumuşak doku kitleleridir. Ülkemiz iyot eksikliği bölgesi olduğu için oldukça sık görülür. İyot eksikliği olan bölgelerde tiroid bezi de nodül gelişmeye yatkınlık olur. Genellikle çoğunlukla iyi huylu olma eğilimindedir. Ancak yüzde beşinde kötü huylu görünüm, kanser gibi, tiroid kanseri gibi durumlarda gelişebilmektedir. Bu nedenle tiroid bezi nodülleri çok önemlidir. Tiroid bezi nodülleri özellikle yutma güçlüğü, nefes darlığı, ses kısıklığı gibi belirtilerle hastaya rahatsızlık verebilir. Bazen tiroid bezini büyütüp kozmetik bir görüntü de bu soruna neden olabilir. Bundan dolayı da hasta polikliniğe hani boyunda şişlik şikayetiyle de gelebilir. Eğer nodüller zaman içerisinde giderek büyürse bası semptomları yapabilir, az önce bahsettiğim gibi. Bazen beraberinde tiroid fonksiyon bozukluğu yapabilir. Bu fonksiyon bozukluğunda özellikle hızlı çalışma, tiroid bezinin hızlı çalışması denilen titreme, terleme, çarpıntı gibi belirtilere yol açan bir tiroid kandaki tiroid hormonlarının yükselmesiyle ortaya çıkan bir tablo yapabilir. Buna zehirli guatr diyoruz, zehirli nodüllü guatr diyoruz. Bazen hastalar öncelikle nodüllerden önce bu belirtilerle polikliniğe başvurabilir. Genellikle polikliniğimizde bu hastaların değerlendirmesini kullanırken tiroid ultrasonu kullanıyoruz. Basit, güvenilir, vücuda herhangi bir zararı olmayan bir ultras-, tanı metodudur ultrasonografi. Poliklinikte muayene sırasında ultrasonografi ile nodüllerin şekline, boyutuna, içeriğine bakıp iyi huylu, kötü huylu olup olmadığıyla ilgili bir fikir ediniyoruz muayene sırasında. Bu değerlendirmeye göre bazen e, kanser belirtileri olan tiroid nodüllerinde özellikle e, biyopsi dediğimiz güvenilir bir e, yöntemle e, tiroid bezinin içerisindeki hücreleri e, bir enjektöre çekip e, bu e, enjektöre çektiğimiz hücreleri camda e, değerlendirip yayıp e, kötü huylu veya iyi huylu olup olmamasını anlayabiliyoruz. Biyopsi güvenilir bir yöntemdir ve bize fikir verir. Tiroid ince iğne aspirasyon biyopsisi her zaman yapılan bir yöntem değildir. Çoğunlukla iyi huylu olduğu için tiroid nodülleri kötü huylu karakteri olan nodülleri daha çok tercih etmekteyiz. Bunu da ultrasonografi ile değerlendiriyoruz. Tiroid fonksiyonlarını mutlaka kandan tetkikler yaparak değerlendiriyoruz. Eğer şüphelenmediğimiz nodüller olursa çoğunlukla takip ediyoruz. Çok sık görüldüğü için. Ancak Kanserden şüphelendiğimiz durumlarda da ameliyat açısından değerlendirme yapabiliyoruz. Tiroid nodülleri özellikle bizim için kanser riski barındırdığı için çok önemlidir. Eğer yutma güçlüğü, nefes darlığı, ses kısıklığı gibi belirtiler varsa özellikle bu belirtiler de kanserle ilişkili olabileceği için mutlaka bir hekim tarafından, uzman tarafından bu konuda değerlendirilmesi gerekmektedir.